Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı makamlarını etnik ve dinsel aidiyetlere göre belirleme yönündeki önerisi nedir Allah aşkına? Yani bakın, vereceğim cevabı başta söyleyeyim. Bence bu buz gibi bölücülüktür arkadaşlar. Yıllardır bu ülkede bizleri bölücülükle suçlayan, her tür hak talebini terörle, bölücülükle bağlantılandıran MHP'nin birinci ağızdan yaptığı açıklama buz gibi bölücülüktür. Bu öneri eşit yurttaşlık ilkesinin geri döndürülemez bir biçimde kaybedilmesi ve Türkiye'nin monarşik bir imparatorluğa dönüştürülmesi anlamına geliyor. Yani öyle bir durumla karşı karşıyayız ki devlet makamları etnik kimliği ve dinsel inancı ne olursa olsun tüm yurttaşlarımıza ait olması gerekirken Bahçeli bunu kendince masa başında tayin etmeye çalışıyor. Bütün yurttaşların yasalar, anayasa ve sokakta, hayatta eşitliği üzerine kurulu bir toplum hayaliyle mücadele eden bizler açısından ortaya çıkan tablo gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Üstelik arkadaşlar, tırnak içinde söylüyorum, hayalinde bile Kürt'e, Alevi'ye sadece yardımcılığı reva gören bir anlayış var. Yani diyor ki Kürt ve Alevi isen ancak yardımcı olabilirsin. Çünkü bu ayrımları bir kere yapmaya başladığınız zaman insanları liyakatlarına göre, insanları yeteneklerine göre, insanları birikimlerine göre, insanları yapabileceklerine göre değil de kendi zihninizde oluşturduğunuz bir takım ayrımlara göre tasnif etmeye başladığınızda ortaya çıkacak tablo budur.